Vampir Çınar.
Ne ara mühendis oldum?
Arkadaşlar ben vampirim. Oyunuzu bana verebilirsiniz yani. Keloğlan. Ben vampirim. Vampir Doğukan.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı.
5 numara. Vampir olduğumuzu neden söyledin?
Bence boş geçelim çünkü Joker de olabilir. Bu arada ben mühendisim, vampir alanından geçtiğimi görürseniz şüphelen.
Bu arada 8 numara. Çocuğa diyorsun ki vampir olduğunu söyledin, aslında vampir değil. Neydi işte, Joker. Senden akıllı çocuk, yemin ediyorum. Neyse boş geçeceğim. Lan ne 5 numarası? 8 numara dedim değil mi? Pardon.
Arkadaşlar merhaba, ben hiçbir şey bilmiyordum. Görev yapıyordum. Hatta bir tane numara benim yanımdaydı. Ben vampir olsaydım onu öldürürdüm. Ama vampir değil o. Ama vampir olmadığım için öldürmedim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bence 5 numara %100 Joker. Yani adam enayi, otistik otistik sesler çıkartıyor. Yani Joker olduğunu kanıtlıyor. Yani kazanmak için otizmli sesler çıkartıyor. Yani ben 5 numaraya vermeyeceğim. Kimseden şüphelenmiyorum.
Arkadaşlar 9 numara görev yapma yerindeydi. Görevi yapmadı. Yapsaydı çünkü oradaki şey yükselirdi ama yükselmedi. 9 numara vampir olabilir.
Abi
Ben vampir. Ben vampir.
ben de sana şimdi bok göndereceğim.
Kimi öldüreceğim?
Ben de oyumu 6 numarayı vereceğim.
Ben bir şey görmedim görevi.
Ben bir bok bilmiyorum, bu mallar basıp basıp duruyor.
Basma evladım, basma.
Öncelikle Allah'ım. Arkadaşlar 1 numara oda sahibi iste. Kanka 6 numarayı atarsın. Ben kimseden şüphelenmiyorum. Çok nereye oy verirse oraya oy vermeyi düşünüyorum. Hiçbir şey de görmedim. Sanırım 6'ya vereceğim bu tur. Çünkü ben 5'in Joker olduğunu düşünüyorum. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Görev yapıyordum. Lan bir görev yaptırmadınız.
Arkadaşlar ben bu oyunda küfür etmeyi sevmiyorum. Etmiyorum da. Ama 6 numara bak basma bu butona. Bu buton oyuncak değil. İstersen git kapı ziline bas.
Kızım.
Arkadaşlar ben Doğukan'ın kuzeniyim.
Arkadaşlar bir hikaye anlatacağım.
Arkadaşlar Doğukan vampir.
Bir gün sus, sus bir sus.
Doğukan vampir.
Bir gün bir sahabe yolda giderken çölde su arıyormuş. O da demiş ki bana su verin. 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 10. numara.
Ben de Abi ben şimdi kameraları izliyordum. Üst tarafta 9'u kestiler. Yani en son yukarılarda da galiba 7 falan vardı. 7 numara vardı. Ama bilmiyorum, ben Şerif'in boş geçim vurayım. En son 7 numara vardı ama suç atmak istemem de. Bu kadar.
Tamam. Görevimi bitiremedim. Bir sussun. Ben de oynayayım yani. Tamam mı? Beyinsizlik yapmayın.
Ben kimseden şüphelenmiyorum. Ve internetim yoktu. Çıkıp bir daha girdim. Hiçbir şey görmedim. Çoğunluk nereye oy verirse oraya oy vereceğim tekrardan. Ama 7, ben en son gördüğümde 7 numara misafir odasındaydı. Yani ben 10 numaradan da şüphelendim birazcık. Sanırım çok büyük bir çok sanırım 10 numaraya vereceğim. Çünkü azıcık şüphelendim. İnternetim yoktu. Oyundan çıkıp bir daha girdim. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.
Arkadaşlar ben gördüm.
Arkadaşlar vampir
10 numara, 10 numara vampir arkadaşlar. Gördüm ben 10 numara 9 numarayı kesti öldürdü. 10 numara vampir. Beni dinleyin, 10 numaraya verin.
5 numara arkadaşlar yalan atıyor ben.
Kanka sen kime vereceksin?
Vampirsin işte.
Geçin ben
Ben 10 numaraya verdim.
Gözümün önünde adam öldürdün lan adam. Gözümün önünde adam öldürdün adam.
Lan yalan atma oğlum. Ben seni daha görmedim.
10 numaraya verelim.
Lan ben seni görmedim 5 numara.
Bak orada hiç küfür etmeyin ikimizden başka.
Bu arada ben de 8 numarayı görmüştüm. Tam rapor verecekken 4 numara.